Merhaba arkadaşlar, ben Alkan Can. 2 ay sonra beraberiz arkadaşlar. Kanalımı kapatmaya karar verdim ama fikrim tekrardan değişti ve yeni kanal açtım. Yani yeni kanal açmadım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsmini değiştirdim sadece. Bugün dönüşümün şerefine hep yeni bir seri, yani Happy Wheels serisi başlıyor arkadaşlar. Buna 10 beğeni gelirse, 10 beğeni istiyorum arkadaşlar. 10 beğeni gelirse Happy Wheels'in ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Şimdi bir tane yer buldum. Ben de oynamadım. Şu Impossible %100 yazan yer. Şuna bakacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar zormuş. Bakacağız şimdi. Evet. Baya baya zormuş. Hadi. Hadi be. Bir dakika. Ha, bir dakika. Hayır hayır hayır, hayır, yanlış yaptım. Burada duruyor. Bir dakika lan, aklıma bir fikir geldi. Hayır hayır, böyle değil. Abi zormuş hakikaten de. Bakayım olacak mı? Yes be. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi şuna girelim. Ha. Aa. Baba ben nasıl oldum? Anlatayım mı? Hayır, göster, tamam. Bakalım ne olacak ileride. Ya. Ulan ben de bir şey var zannettim. Neyse, ne yapalım? Başka neye girelim? Şunu seçelim bakalım. Cam kırma. Bununla kırabilir miyim acaba? Hayır. Karakter değiştireceğim. Neyle kırsam? Bununla kırayım. Veletle. Baba nereye gidiyoruz? Cam kırmaya oğlum. Diyeceğim mi, cam kırmadan biz kırıldık. Evet. Çok güzel değil mi? Bak, kafamıza cam girdi. Bu ne lan? Bu ne lan? Aha. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir şey?
Hayır. Ok fırlatıyorlar. Hayır. Hayır. Lanet olsun. Gittik. Bir dakika, tekrar deneyeceğim. Hop. Git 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 git. Arkadaşlar yakında yeni intro da gelecek. En son bir ay önce attığım intronun yerine başka güzel bir tane daha intro gelecek arkadaşlar. Abi ne yapıyorum ben? Hayır. Öldürüyorlar. Bırakın lan beni. Hadi. Ya abi ben bunu yapacağım ya. Güzel ve saçma bir şey olmuş. Gitsene. Kurtar beni baba. Kurtaracağım oğlum. Hadi. Tamam, burası öldürmüyordu abicim, dur. Ben oradan atlamam lazım. Kafama cam girdi. Hadi. Yes. De. Bu ne oğlum? Kıçıma girdi ok. Kılıç mı? Ok, ok. İşte kılıç ne? Hadi. Başarabilirim. Hadi. Ne boktan haritaymış ya. Bırak. Şey oynayalım. Pogo Fight oynayalım. Şunu oynayalım. Bakalım. Abi biz bunu nasıl geçeceğiz? Bak ben bunu yapmaya bayılıyorum ya. Ah be, orada kalsaydım keşke. Hayır lan, kıçıma kadar girdin. Hayır, kafama gelmesin. Yes. Tam da yerine girdi yalnız. Hayır, basmadım. Bir dakika, bir dakika. Şurada mayın var lan. Bir dakika, ben bu mayınla kazanabilirim.
Abi çok güzel yaptım, döndüm lan havada. Hoppa. İkisini birden devirdim. Oha, vücudum ayrıldı. Bir dakika. Dur bir dakika. Bomba. Abi hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Dur en iyisi kendim geçeceğim. Hoppa. Bırak lan beni. Velet. Abi şununla kazanabilirim ya belki. Şu mayın beni ileri fırlatırsa. Tabi kafam kopmadan, bir yerlerim kopmadan. Olmadı ya. Hoppa. Abi bu Pogo Fight'ta da ben çok iyi oynayamıyorum da. Çok eğlenceli zaten. Ben bu oyunu sırf eğlencesine oynuyorum yani. Hop. Abi kadının çenesine soktum kılıcı yani. <laughs> Çok iyi ya. Abi dur ben şu mayınla... Hayır ya, şunla başarabilirim belki. Dur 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 dur. Dur seni velet. Al işte ya. Abi çok iyi ölmeler yapıyorum ben bunda. Bir dakika. Buradan çıkalım, şunu deneyelim veya şunu deneyelim. Bir kere şuna gireyim bakayım. Oha oha, ben buraya kadar nasıl düşeceğim oğlum? Oğlum biz buraları geçemeyiz ya. Zaten o yüzden karakter seçimi koymuşlar ya. İyi ki de seçmişler bunu. Abi nerede lan bu Victory? Victory yok. Bunu deneyelim. Şuna çıkalım. Bir dakika. Karakter seçeceğim. Şu helikopterle gideceğim.
Boss'a bak. Yuh. Denderen. Bitti. Bir videonun daha sonuna geldik, artık sonlandıralım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 10 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Şu sağ köşelerde bir yerlerde abone butonu olacak arkadaşlar. Sağ alt tarafta abone butonuna basarak kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.